Kurtulacaktı. Siz güvenliği sağlayamadınız. Sağlayamadığınız için yağma hareketleri oluştu. Süleyman Soylu dedi ki yağma var diyen dedi haindir, namussuzdur dedi.
Evet ya, onu da dedi ya.
99 dedi ya ihbarlar asılsız çıktı dedi. Ama bir gün sonra Recep Tayyip Erdoğan OHAL'i ilan etmeliyiz. Çünkü yağma var, önüne geçmeliyiz dedi. Birbirinden habersiz, birbirini bile tanımayan, anlamayan, sadece Cumhurbaşkanı konuşurken başbakanlık yapmış insanı itikleyerek öne geçmeye çalışan, gözüne baktığımızda boşluktan başka bir şey görmediğimiz Nurettin Nebati gibi tiplerle mi siz devlet diyorsunuz kendinize? Siz Numan Kurtulmuş gibi deprem bölgesinde sırıtan, Nurettin Nebati gibi kralvari oturarak gülerek gün geçiren adamlarla mı kendinize devlet diyorsunuz? Biz devletin her kurumuna saygımız var. Ama afat yok diyoruz ortada. Var diyorsunuz. Siz